Merhaba Ben Havva. Bugün sizlerle yeni diktiğim ev içi pijamalarının, pijama altlarının aşamalarını paylaşmak istiyorum. Birbirinden renkli, birbirinden güzel toplamda 4 tane ev içi pijama altı diktim. Hepsi toplam 14 liraya mal oldu. Hadi gelin bakalım hangi aşamalardan geçerek diktim. Kumaşlarımın hepsi parça kumaşçıdan, hepsi farklı boylardaydı. Zaten keserken göreceksiniz. Pantolon kalıbım için daha önce kullanmış olduğum bu 2020 Mart Burada dergisindeki pantolon kalıbını kullandım. Hatırlıyorsanız tül takımdaki tül pantolonu da, bürümcük lacivert takımdaki pantolonu da bu yanları dikişsiz kalıptan çıkarmıştım. Bundan bir de pijama nasıl olur diye düşündüm. Gayet güzel oldu. Sadece benim kumaşlarım çok az olduğu için kısa kaldılar. Yoksa tamamen memnun edici bir sonuç çıktı. Kalıplarım bu şekilde. Ön kalıbım, diğeri de arka kalıbım. Zaten bunları yan yana koyuyoruz ve tek parça halinde yanını dikişsiz kesiyoruz. Yine her zamanki gibi en rahat ettiğim pijamamı aldım. Beli nerede? Yüksekliği iyi mi? Tam ne kadar uzatmalıyım? Çünkü bunlar benim mülaş kağıdımın yettiği ölçüde kesilmiş şeyler. Bacaklarını bir miktar daha boyunu uzatmam gerekiyor. Hemen baktım. Arka kalıbı gayet güzel. Bir de ön bedende ağı nerede, beli nerede ona bakmak istedim. Bir miktar beli aşağıda geldi. Onu hafif keserken yükseltebildiğim kadar yükselttim. Daha sonra zaten burada kendinden lastik yapmak için ekstra bir pay vermem gerekiyormuş. Onları vermediğim için ekstra buralara pay eklerken biraz daha beli yükselttim aslına bakarsanız. Evet, ilk kumaşımı sermekle başlıyorum. Bu çok eğlenceli bir kumaştı. Bunu parça kumaş havuzundan bulduğumda bazı yerleri lekeli, boyu da kısa, eni geniş, galiba bundan bir tişört olur dedim ama dayanamadım, kıyamadım. Dedim ki bunun enini boyun eni olarak kullanayım. Nasıl olsa evin içinde giyeceğim. Bir pijama altı olacak. O yüzden öyle yaptım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum galiba. Artık kadere 45 ne olacak göreceğiz. Daha sonra hemen iğneledim ve ben pay vermeyerek kestim. Yukarıda beli birazcık uzatıyorum burada. Aklınızda bulunsun. Siz pay verin. Belinizi daha yüksek istiyorsanız daha yüksek yapın. Parçalarımın kesilmiş hali bu şekilde. Sıra geldi ikinci kumaşa. Bu da böyle hayaletli, Casper'lı bir kumaş. Bunu da görünce bayıldım. Eni dar, boyu kısa ama olsun, ben yine de bu ev pijaması olacak dedim. Zaten genelde de ev pijamalarım da çok böyle geniş geniş değildir. Kalın değilse şayet böyle ince olanlar genelde dardır bende. Ama boyları daha uzun olsun isterdim. Keşke olsaydı. Parça kumaştan böyle çıktığı için böyle yaptım. Hemen katladım. Daha sonra üzerine yan yana kalıplarımı koydum. Fark ettiyseniz hepsini düzünün tersine bakmadan yayıyorum. Çünkü nasıl olsa çizmiyorum diye. Siz eğer kenarlarına pay verecekseniz lütfen tersinden katlayın. Yine yükseltmek istiyorsanız belinizi yükseltebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Pay vermeden hemen kesmeye başladım. Bu da ikinci pijamamın parçalarının kesilmiş hali. Bu da üçüncü kumaşım. Çok güzel böyle gül desenli bir kumaştı. Rengi de çok güzeldi. Bundan da iyi ki ev pijaması yapmışım.
Bunun boyu yetti. Hepsinin içinde en uzun olan bu oldu. Bundan bir sonraki yine uzun olacaktı ama o benim birazcık akıllılığıma gelmiş. Neyse ki içlerinde bir tanesi de uzun oldu diyelim. Bu da bu kumaştaki parçalarımın kesilmiş hali. Sıra geldi son kumaşıma. Bu böyle kar taneli, bir tarafına da geyiklerin, yılbaşı ağaçlarının olduğu bir kumaş. O geyik ve yılbaşı ağaçlarının olduğu kısmı tamamen attım. Onu sonra başka bir şey yaparım dedim. Hiç pişman değilim. Darlığında bir problem yok. Fakat burada kendime sinir olduğum nokta boyunu daha uzun yapabilirmişim. Kumaşım gayet yetiyormuş ve orada anlamamışım. Çünkü halihazırda başta ölçtüğüm eşofman altımdan ölçü almışım. O da kendisi de kısa olduğu için dolayısıyla hepsi kısa olmuş. Bir öncekinde mesela kumaşın boyu ne kadar veriyorsa kullanmışım. Keşke bunu da birazcık daha fazla yapsaymışım. Çünkü en azından ikisi kısa ikisi uzun olacaktı. Bu konuda kendime çok kızdım. Siz lütfen daha dikkatli olun ya da böyle kumaşlarınız bol bulamazsa uzun uzun boylu yapın. Uzun boylu gerçekten bu kalıpta çok güzel oldu. Bu da son kumaşımın kesilmiş parçaları. Şimdi bütün parçaları kesmişken neden tekrardan önünüze getirdim ve gösteriyorum? Çünkü belini kendinden kıvırmak isterken kalıbımda böyle olmadığını ve ekstra pay vermem gerektiğini unutmuşum. Dolayısıyla takma bel, sonradan ekleme bel gibi parçalar kesiyorum. Parçaları neye göre kesiyorum? Lastiğimi ikiye katladığımda kapatacak kadar kesiyorum. Yani sizin lastiğiniz ne kadarsa o kadar kesin ya da baştan o kadar pay verin, aklınızda olsun. Ben bunları daha sonra ekleyeceğim. Bir de overlock'ta lastiği geçireceğim. Birazcık daha böyle tekstil usulü yapmaya çalışacağım bu sefer pijamaları. Sizin başlangıçta aklınızda olsun. Ya en başta pay vererek hepsini toptan kesin ve daha sonra kıvırın ya da bunu size takma bel yapın. Hangisini isterseniz seçim sizin. Keşke ben başta aklıma gelseydi. Direkt kendinden kıvırmak istiyordum çünkü. Şimdi bütün hepsini aynı diktiğim için sadece bu beyaz kumaşı nasıl diktiğimi göstereceğim. Diğerlerini göstermeyeceğim. Zaten hepsi birbirinin aynıydı. Bel kemeri diye kestiğim parçalar vardı ya, şimdi bedenlerle ayrı ayrı bir bütün olarak onları önce bir buluşturuyorum. Hepsini overlockla yapıyorum. Çünkü çok esneyecek bir kumaş. Sizin de overlock'unuz varsa geçebilirsiniz. Yoksa çok esnetmeden düz dikişle dikip daha sonra sürfile geçebilirsiniz. Sıra geldi iç bacakları. Şimdi iç bacakları da hemen overlockla birleştireceğim. Siz yine overlock'unuz yoksa düz dikişle yapabilirsiniz. Sadece esnetmemeye dikkat edin lütfen. Overlockla parçalarımı birleştirdim çünkü neden esneyen bir kumaştı. Ama şimdi hemen overlock'un dibinden düz dikişle bir daha geçiyorum. Çünkü daha sağlam olsun istiyorum. Ev içinde giyiyoruz. Ev içinde çok hareket ediyoruz. Hatırlarsanız taytımda da böyle yapmıştım. Çünkü o da çok böyle hareket ettiğimiz bir giysiydi. Bunda da böyle yapıyorum.
İki bacağı kendi içine diktik, hazırladık. Her zamanki gibi hemen birini yüzüne çeviriyoruz. Neden? Çünkü ikisi de ters konumda. Daha sonra yüzüne çevirdiğimizi ters konumda olanın içine sokuyoruz ve güzelce birleştiriyoruz. Önce ağlarını çakıştırıp iğneliyoruz. Daha sonra bir baştan başlayıp diğer başa kadar dikiyoruz. Ben yine overlockla birleştiriyorum. Fark ettiyseniz başta eklediğim bel bantlarından başlayarak bir baştan diğer başa kadar ağı birleştiriyorum. Siz unutmayacağınız için bel bantlarınızı payını vererek kesersiniz. Dolayısıyla bir baştan diğer başa kadar dikmeniz gerekiyor. Normal ağ gibi düşünün. Bir farkı yok zaten. Ağı overlockla birleştirdikten sonra hemen overlock'un dibinden bir daha düz dikişte geçiyorum garanti olsun diye. Şimdi beline lastiği takacağız. Lastiği ikiye katlıyoruz. Daha sonra overlock'tan dikerek uçlarını birleştiriyoruz. Garanti olsun diye iki defa bir sağdan bir soldan dikin bence. Ben öyle yaptım. Pijamamın belini elime aldım. Ben arka taraftan başladım. Ola ki kötü bir görüntü olursa, çünkü ilk defa bu şekilde lastik dikiyorum. Arkada kalsın son dikişim dedim. Şimdi pijamamın ağdan gelip belde biten arkada kalan dikişiyle lastiğimin dikişini birbirine çakıştırdım. İkisini de ters tersine bakıyor, öyle düşünün. Buradan sonra yaptığımız tek şey lastiği bele göre esnetip dikmek. Söylemesi kolay ama yapması gerçekten zordu. Bir tünelde de zaten lastiği geçirdikten sonra esnetiyoruz. Ama burada lastiği acaba keser miyim korkusu var. O çok sıkıntı yaratıyor. Ben şu şekilde yaptım ve çok kolay oldu. Zaten sabitlemiştim biliyorsunuz iğneyle beli ve lastiği. Daha sonrasında önce ikisinin de ortasını buldum, çakıştırdım. Daha sonra bunların da ortasını buldum. Yani beli 4 eşit parçaya bölüp bu şekilde esneterek diktim. Gayet de rahat oldu. Ama lütfen ortasını bulduğunuzu kaybetmediğinize dikkat edin. Lastiği daha sonra kontrol ederek, çekerek, bakarak ben onu yapıyorum şu an. Bu şekilde hepsi eşit parçada büzdürülerek ilerledi. Şimdi lastikli kısmı içeriye katlıyoruz. Daha sonra overlock'un üstünden dümdüz dikiyoruz. Ben lastiğin tam ortasından bir daha geçmek istedim. Bu tamamen isteğe bağlı. Yapmak isterseniz siz de yapabilirsiniz. Son olarak paçaların overlock'unu geçiyoruz. Daha sonra birer santimden içeriye kıvırarak dikiyoruz. Başta da söylediğim gibi sadece beyaz olan pijamamın aşamalarını gösterdim. Zaten diğerleri de aynı şekilde dikildi. Sıra geldi maliyet hesaplamaya. Kumaşlarına 10 lira 50 kuruş ödediğim, lastiklerine 2,5 lira verdiğim, 1 liralık da bir dikiş ipi kullanmış olsam toplamda 14 liraya mal ettiğim bu 4 adet pijama altım nasıl olmuş sizce? Durun durun gitmeden. Şayet videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz daha fazla içerik görmek için abone olmayı ve beni çevrenizde bu tarz içerikleri beğenecek arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden gösterdiğiniz destekler için çok teşekkürler. İyi günler.